Merhaba arkadaşlar. Şu an Yiwu Online ticaret ürünlerini tanıtan bir fuardayız.
60厘米乘40厘米，加大加厚不卷边，瞬间吸干了，吸干净了。
My baby mama, can I you dey make my temperature defense? If you leave me, I could die. I swear. You are like
这些东西呢。
Şimdi de bir akıllı sehpa standındayız. Bakınız. Komodin olarak kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde açılıyor. Yes. You can close the one. Burada bakın, müzik çalmak için hoparlör koymuşlar. Telefonunuzu şarj etmek için alan var. Tamamen dijital olarak kullanabileceğiniz bir sehpa. Farklı renkleri var. 多少钱老板？这个多少钱？
多少钱？这300多。
300. Bakın, bu 300 300 renminbi. Yaklaşık olarak 40 dolar civarında bir şey yapıyor. Ha, kasa. Bu kasaymış. Para kasası. Paranız çoksa bunu da alabilirsiniz. Tamam. Kenja. Arkadaşlar, ben bu arkadaşın iletişim bilgisini alıyorum. Bu ürünle ilgilenmek isteyen olursa
Your matter. You I want to carry for my head every night. Now you I want to carry to my bed. Don't tell me no, no, no. You could be my partner, never I so no, no. And we can do I'm low key, no need to.
Şu ansa inşaatla alakalı bir ürün, sıva filesi. Bu ürün çok satıyor ve aşırı revaçta ve nakit bir ürün. Yani bunu siz Türkiye indirdiğinizde konteyner konteyner satabileceğiniz bir ürün. Hedef fiyatı tutturduk arkadaşlar. Bu aynı zamanda bakın, Türkiye yapan bir firma. Gördüğünüz gibi sıva filesi 160 gram. Renkler turuncu renk, genişlik, tüm ölçüler var burada. Fiyatı da uygun zaten. O yüzden zaten Türkiye ile çalışıyorlar. Bakın, farklı farklı modeller var, farklı farklı kalite var, renklerimiz var ama tabii en çok satan turuncu renk satıyor. Özellikle mesela bu daha pahalı bir ürün. Çünkü biraz daha gramajı yüksek ve kaliteli bir ürün. Ama bizim Türkiye'ye giden ürün ise bakın bu. Biraz daha düşük kalite ama satıyor arkadaşlar. Güzel mal. Bununla ilgilenen olursa bana yazabilirsiniz. Gerçekten fiyatı çok güzel. Teşekkür ederim.
Gonna make I see you. Now you where they catch a fancy. They do me a sparky, oh no no no.
Bunu tanıtmak istiyorum size. Bakın bu şekilde otobüste, tramvayda, trende hepsini rahatla kullanabilirsiniz. Ölçü ölçü bu şekilde paketlenip böyle taşınıyor. Aynen omuzundan taşı. Bunun fiyatı 16 renminbi arkadaşlar. Yani 2 dolar 10 sent civarında. Güzel bir ürün. Rengarenk, ışıklısı var, normali var. Paketi bu şekilde. Ağırlığı da yaklaşık olarak 1 kilogram civarında. Nice.
Evet. Mesela bakın bu şekilde oturabilirsiniz. 90 kiloyu beni taşıyor. Sıkıntı yok yani. Paketlemesi bakın. Böyle paketletebiliriz. Kendi markanızı yapabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir ürün. Evet.
加个微信。
First we can finish this. Denjalabanya.
49。
Sısıcı. Yok, bunun fiyatı arkadaşlar 49 renminbi, yani yaklaşık olarak 5 dolar civarında. Thank you.
你不能要了，国外确认了，你到
Şimdi de masaj aleti standındayız. Bu masaj aletleriyle vücudunuzun herhangi bir bölgesindeki kan dolaşımını arttırmak için kullanabilirsiniz. Farklı farklı seçenekleri var ve çok hafif ürünler bunlar. Bu yüzden e-ticarette rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Thousand dollars I go spend for your head.
This is contact coil.
Together, right? Tost makineleri, donut makineleri ve waffle makineleri var. Kaliteleri çok güzel. Özellikle tost makinelerinde bazıları hem alttan hem üstten ısıtmalı olduğu için kullanımı daha kolay. Yani lahmacun bile yapabilirsiniz bazılarında.
Open up, make I see ule. Now you where they catch a fancy. They do me Yankee panky, oh no no no.
Bazı ürünler ise çok hafif. Yani yanınızda taşıyabilirsiniz. Hatta yani ofisinize götürebilirsiniz. Kampa giderken kampa götürebilirsiniz. Geziye giderken, pikniğe giderken yanınızda bu ürünü kullanabilirsiniz. Ürünleri kaliteli. Gerçekten çok kaliteli ürünler var. Bakınız çocuklar için, özellikle anaokulu için çok güzel bir proje bu. Bunu kullanarak bakın bu toz. Bunu kullanarak çocuklar böyle ev inşa edebiliyorlar. Sulandırıp, bakın burada kalıplarımız var. Bunu sulandırıp, bununla kalıpları kullanarak istedikleri gibi evleri inşa edebiliyorlar. Bu ürün bence çok tutar. Kullanımı da kolay. This one has certificate.
Yes, I
Oh my God. No problem for selling.
No problem.
There's no chemical, there's no any other things. Gümrükte sıkıntısı yok diyor. Tüm sertifikası varmış bu ürünün. Bakın bu kadar çok basit. Bu şekilde alıyorsunuz ve çocuklar bu şekilde inşaatlar yapabiliyorlar. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Anaokulları için ideal. Burada da bir aparat tanıtımı yapılıyor ve burada farklı başlıklar takılarak aparata farklı temizlikler yapma imkanları sunuyor size. Özellikle eğitim sektöründe, anaokulu sektöründekiler için çok önemli bir ürün.
Very fast.
Yes.
OK，就是
Bu şekilde renk şeyleri koyuyorsunuz. Silikon mantığını düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Rengarenk şekilde öğrenciler bu şekilde resim yapabilirler.
对，另外的
Harf çıkarabilirler. Mühür vurabilirsiniz. Yes.
对，这个就是能。
Arkadaşlar bunun fiyatı 9 dolar.
可以就是说这海绵布，
Bu temizlik yapmak için kullanılan bir ürün. Bak, sert zeminleri silmek için kullanabilirsiniz bunu diyor bu ürünü.
对，这个砂纸也是除锈的，打锈的。
Bu da zımpara yapmak için kullanabilirsiniz. Farklı farklı. Bu ürün çok önemli bir ürün arkadaşlar. İnşaat sektöründe özellikle boya yapmada, işte ürün taşımada çok sağlam bir ürün. Yani günlük, haftalık kiraya vereceksiniz, tamam mı?
My baby, my Valentine. Yeah. Can I you they make my temperature the rise? If you leave me, I could die. I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be honest.